Merhaba çocuklar. Benim adım Cili Culo. Ben bir buldozerim. Arkada gördüğünüz ise benim arkadaşlarım. Kamyon, traktör kepçe ve yükleyici kepçe. Sizler kumda oynamayı seviyor musunuz? Ben çok seviyorum. Aa bak. Kepçe de geldi. Kumları ne güzel dolduruyor. Eskavatör kepçe kamyona kum dolduracak. Gördünüz mü? Nasıl da koyuyor kumları. Ne oldu acaba? Biraz hareket etmem gerekti. Evet. Böyle daha iyi sanki. Sizce? Oldu mu? Evet, çok güzel. Kamyonu doldurmaya devam edelim. Kumları kamyona koyuyoruz. Kazıyoruz. Kamyona koyuyoruz. <laughs> Çok güzel. Eskavatör kepçemizin önündeki kepçesinin rengini biliyor musunuz? Kırmızı renkte, evet. Kabini mavi renkli ve diğer gövdesi sarı. Tekerlekleri ise siyah. Şimdi önündeki kırmızı kepçesiyle kamyonu doldurmaya devam edecek. Ya da yerleri düzleyecek. Evet, yerleri düzlüyor. Olamaz, öndeki kepçeye de çarptı. Çok güçlü bir kepçe bu.
Kamyon gidiyor. Biraz zor gidiyor çünkü kumlar çok batıyor. O yüzden damperiyle kumları döktü. Evet, eskavatör kepçemiz başka bir yeri kazıyor. Ne yapacak acaba? Tahmin edebiliyor musunuz? Bir çukur kazıyor sanki. Değil mi? Evet, bir çukur kazıyor. Kepçesine kumları doldurup yan tarafa döküyor. Böylelikle çukur kazılmış oluyor. Ne kadar da güzel çalışıyor, değil mi? Kazdığı çukura traktör kepçe düştü. <laughs> Bakalım ne olacak? Çok merak ediyorum. Sizler de merak ediyor musunuz? Kepçe yine kazmaya devam ediyor. Ne yapıyor bu? Traktör kepçenin üzerine kumları döküyor. Neden? Neden kumları döküyor? Traktör kepçe sonra çıkamayabilir. Traktör kepçe kumların içine gömüldü. Evet. Üzerinde çok kum var. Ne yapacak acaba? Bu kumlardan kurtulabilir mi? Ve üzerine daha kum koymaya devam ediyor. Çıkması çok zor artık. Bu kadar kumun içinden çıkamayabilir. Traktör kepçenin kabini gömüldü tamamen. Arka tekerlekleri de gözükmüyor. Sadece ön tekerleği ve kepçesi dışarıda kaldı. Mavi kabinli eskavatör kepçe, traktör kepçeyi toprak ve kumla doldurdu. Ve hala devam ediyor. Şimdi kırmızı büyük kepçesiyle dolduracak galiba. Evet, traktör kepçenin üzerine büyük kırmızı kepçesiyle biraz daha kum koydu. Sonra tekrar aldı ve tekrar kum koydu. Traktör kepçenin kabini tamamen gömüldü.
Tekerlekleri de gömülmek üzere. Acaba bu işlemi uzaylı gemimiz Cilo Cilo mu yaptırdı? Normalde eskavatör kepçe arkadaşını gömmezdi. Ama konuşan da Cilo Cilo. Yok yok, Cilo Cilo böyle şeyler yapmaz. Eskavatör kepçenin şoförü. Onun yüzünden oluyor, evet. Eskavatör kepçe durdu. Bekliyor. Yine geldi, toprakları doldurmaya devam ediyor. Traktör kepçeyi tamamen gömecek. Artık hiç çıkamayacak. Çıkabilir mi? Tamamen gömüldü çünkü. Belki diğer kepçeler kurtarır. Eskavatör kepçe kararlılıkla gömmeye devam ediyor. Ve üzerinde durdu. Şimdi de yükleyici buldozer ve küçük buldozer. Onlar da yardım ediyor. Traktör kepçeyi tamamen örtüyorlar. Olamaz. Traktör kepçe kumların içinde kaldı. Artık çıkamaz. Traktör kepçe tamamen gömüldü. 4 tane kepçemiz vardı. Bir tanesi şu anda kayboldu kumların içinde. 3 kepçemiz ve bir kamyonumuz kaldı. Ve bir de ben varım.
Ekskavatör kepçe hala gömüyor. Traktör kepçenin üzeri bir dağ gibi oldu. Kum dağı oldu. En sonunda üzerine çıktı ve durdu. O da nesi? Kepçenin şoförü mü değişti yoksa? Tekrar traktör kepçeyi çıkartacak mı? Bu olabilir mi? Sanki çıkartacakmış gibi. Evet. Çıkartmak için uğraşıyor sanki. Şoför değişti.